Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve Karune. Karun'u da helak ettik. Ve Firavne ve Firavun'u da. Ve Hamane ve Haman'ı da. Ve lekad câehum. Andolsun ki onlara getirmişti Musa, Musa aleyhisselam bil beyinati, açık deliller getirmişti. Festekberu, onlarsa büyüklük tasladılar, kibirlendiler. Fil arzi, yeryüzünde. Ve makanu, onlar değillerdi. Sabiqin, geçebilecek, yani kaçıp kurtulacak güçleri yoktu. Karun, Firavun ve Haman'ın akıbeti de aynı oldu. Gerçekten Musa onlara açık seçik deliller, beyineler getirmişti. Ama onlar yeryüzünde ululuk tasladılar. Oysa kaçıp kurtulmaya güçleri de yoktu. Fekullen, her birini ehazna, yakaladık, bizembihi, günahından ötürü. Her birini günahından dolayı cezalandırdık. Feminhum, onlardan kimine men erselna, gönderdik, ha, aleyhi, üzerine hasiben, taşlar savuran bir rüzgar. Ve minhum, onlardan kimine de men ehazethu, onu yakaladı, es-sayhatu, kimini de sayha, korkunç bir ses yakaladı. Ve minhum, bazılarını da men hasefna, dibine geçirdik, bihi onu el erza, yerin dibine geçirdik. Ve minhum, bazılarını men agrakna, suda boğduk. Ve mâ kânallâhu, Allah değildir, liyazlimehum, onlara zulmedecek değildir. Onlara zulmetmiyordu Allah. Velâkinne kânû, fakat onlar idiler. Enfusehum, kendilerine yazlimûne, zulmediyorlardı. Her birini günahından dolayı cezalandırdık. Kiminin üzerine taşları savuran fırtınalar gönderdik. Kimini o korkunç ses yakaladı. Kimini yerin dibine gömdük. Kimini sularda boğduk. Allah'ın muradı onlara kötülük etmek değildi. Fakat onlar kendi kendilerine kötülük ediyorlardı. Meselüllezîne ettehazû, edinenlerin durumu, mînâ dûnillâhi, Allah'ın dışında. Allah'tan başka varlıkların korumasına sığınanların durumu ne gibidir? Kemeselil ankebuti, örümceğin durumu gibidir. Ona benzer.
İttehazet. Öyle örümcek ki o ittehazet. Edinir o örümcek. Beyten ev edinir. Ve inne evhenel büyüti. Şüphesiz evlerin en dayanıksızı lebeytül ankebuti. Örümceğin evidir. Lev kânû ya'lemun. Keşke bilselerdi. Allah'tan başka varlıkların korunmasına sığınanların durumu örümceğin durumuna benzer. Örümcek ağını kendine bir yuva edinir. Ama yuvaların en çürüğü de örümceğin yuvasıdır. Keşke bilselerdi. İnnallâhe, şüphesiz ki Allah ya'lemu bilir mâ yed'ûne, çağırdıklarını min dûnihi, kendisinden başka. Ve huve o el azizü, aziz olandır. Her şeye galip olandır. El hakimü, hikmet sahibidir. Allah onların kendisini bırakıp da ne türlü şeylere yalvarıp yakardıklarını şüphesiz bilmektedir. O aziz ve hakimdir. Min şeyini atladık sanırım. Min dûnihi, kendisinden başka çağırdıklarını. Min şeyin, taptıkları o şeylerden. Evet, yani kendisi bırakıp da ne türlü şeylere yalvarıp yakardıklarını şüphesiz Allah bilir. Ve tilkel emsalü. İşte bu misaller nazribuha. Bu misalleri getiriyoruz linnâsi insanlara ve mâ yâkiluha. Onları düşünmez illel alimun. Alimlerden başkası. İşte biz insanlara bu misalleri anlatıyoruz ama bunların hikmetini gerçek bilgi sahibi olanlardan başkası kavrayamamaktadır. Halaka, yarattı Allahu Allah es-semavati gökleri vel arza ve yeri bil hakkı hakkınca tam yerli yerinde. İnne fî zâlike şüphesiz bunda vardır le ayeten bir ibret vardır lil müminin müminler için. Allah gökleri ve yeri hikmet ve fayda esasına göre yarattı. Şüphesiz inananlar için bunda bir ibret vardır. Bunda ibret vardır. Utlu, oku, tilavet et. Ma uhiye, vahyolunanı, ileyke sana, minel kitabi, kitaptan. Ve gim, ve dosdoğru yap. Es-salate, namazını veya kulluğunu. İnne salate, kuşkusuz namaz, tenha, alıkoyar. Anil fahşai, hayasızlıktan, vel münkeri ve fenalıktan. Ve le zikrullahi, Allah'ı anmak, zikretmek ekberu en büyüktür. Vallahu Allah ya'lemu bilir ma tesnaun yaptıklarınızı.
Kitaptan sana vahyedilenleri oku, namazı özenle kıl. Kuşkusuz namaz, hayasızlıktan ve kötülükten men eder. Allah'ı anmak her şeyden önemlidir. Allah yaptıklarınızı bilir. Sadakallahul azim. Toplum halimiz. Karun'u, Karun'u, Firavun'u ve veziri Haman'ı da yok ettik. Andolsun ki Musa'nın onlara açık deliller getirmesine rağmen onlar hala onlar inan, iman etmeyip inanmayıp yeryüzünde büyüklük tasladılar. Halbuki azabımızdan geçip savuşacak değillerdi. İşte her birini günahı sebebiyle yakaladık. Onların bir kısmının üzerine taş yağdıran bir kasırga gönderdik. Kimini korkunç bir çığlık aldı. Kimini yere batırdık, kimini de suda boğduk. Onlar, Allah onlara zulmetmiyordu. Fakat onlar kendi kendilerine zulmediyorlardı. Lut kavmi taş yağmuruna tutuldu. Hazreti Şuayb'la Hazreti Salih'in kavmi korkunç bir çığlıkla helak edildi. Karun ve beraberindekiler yere batırıldı. Firavun ve kavmi suda boğuldu. Ayet ve musibetler her topluma ayrı nitelikte geldiği gibi bir topluma da ayrı zamanlarda gelebilir. Helak ise sadece kafirlere yöneliktir ve toptandır. Allah'tan başka veliler edinenlerin durumu tıpkı kendisine ağdan bir ev edinen örümceğe benzer. Halbuki evlerin en zayıfı, en çürüğü elbet örümcek ağıdır. Keşke bilselerdi. Şüphesiz Allah onların kendisinden başka neye yalvarıp taptıklarını bilir. O mutlak galiptir, hüküm ve hikmet sahibidir. İşte biz bu misalleri insanlar için ibret alsınlar diye getiriyoruz. Ancak onları alimlerden başkası anlamaz. Allah gökleri ve yeri hakkınca, tam yerli yerince yarattı. Hiç şüphesiz bunda inananlar için Allah'ın varlığına ve kudretine elbette bir işaret vardır. Resulüm, kitaptan sana vahyedileni oku ve namazı da dosdoğru, gereğine uygun olarak kıl. Çünkü namaz hayasızlıktan, utanmazlıktan ve kötü sayılan şeylerden alıkoyar. Allah'ın zikri yani namaz elbette ibadetlerin en büyüğüdür. Allah yaptıklarınızı bilir.
Kısa tefsirimiz ve Karun'e. Aynı şekilde şu zalim zorbaları, yani birçok hazinelerin sahibi Karun'u, mülk ve saltanat sahibi Firavun'u, zulüm ve taşkınlıkta ona yardımcı olan veziri Haman'ı yok ettik. Ve lekad câehum. Andolsun ki Musa onlara apaçık deliller ve mucizeler getirdi. Festekberu. Onlarsa Allah'a ibadet ve Resulüne itaat etmeyerek kibirlendiler. Ve mâ kânû sâbiqîn. Azabımızdan kurtulacak değillerdi. Taberi şöyle diyor, yani onlar bizden kurtulacak değillerdir. Aksine bizim onları cezalandırmaya gücümüz yeter. Fekullen, o suçluların her birini kendi günahı sebebiyle yok ettik ve kendi suçu yüzünden cezalandırdık. Feminhum men erselna. Lut kavmine yaptığımız gibi onlardan bazılarının üzerine içinde taşlar bulunan yok edici bir kasırga gönderdik. Ve minhum men ehazethu. Bazılarını da Semud kavminde olduğu gibi sarsıntıyla birlikte korkunç bir ses helak etti. Ve minhum men hasefna. Karun ve arkadaşları gibi bazıları da mülkleriyle birlikte yerin dibine, bazılarını da yerin dibine batırdık. Orada kaybolup gittiler. Ve minhum men agragna. Bir kısmını da boğmak suretiyle yok ettik. Nitekim Nuh kavmi ile Firavun ve ordusu böyle yok olmuştu. Ve mâ kânallâhu. Allah onları suçsuz yere cezalandıracak değildir ki zulmetsin. Velakin kânû. Fakat onlar kendilerine zulmettiler. Kendilerine kötülük ettiler. Dolayısıyla azap ve helake müstahak oldular. Evet, daha sonra Allah-u Teala inanmayanların, müşriklerin Allah'ı bırakarak başka ilah edinmeleri hususunda bir misal getiriyor. Sureye de isminin verilmesine sebep olan ayetimiz. Allah'ı bırakıp, meselüllezine, Allah'ı bırakıp da kendilerine güvenerek ve faydalarını umarak ibadet ettikleri putları dost edinenlerin durumu, kendisini soğuktan, sıcaktan, yağmurdan ve rahatsızlık veren diğer şeylerden koruyamayacak şekilde bir ev yapan örümceğin durumuna benzer. Kurtubi şöyle der, bu bir misaldir ki Allah bunu kendisini bırakıp da hiçbir fayda veya zarar veremeyecek bir şeyi ilah edinen kimse için vermiştir. Nitekim örümceğin evi onu ne sıcaktan ne de soğuktan koruyabilir. Ve inne evhenel büyüti. Çok basit ve değersiz olduğu için evlerin en zayıfı örümceğin evidir. Durumlarının böyle olduğunu bilselerdi ona ibadet etmezlerdi.
İnnallâhe ya'lemu. Kuşkusuz Yüce Allah kendisini bırakıp da taptıkları şeyi bilir. Bu ona gizli kalmaz. İnkarlarından dolayı, inkarlarından dolayı onları cezalandıracaktır. Ve huvel azizül hakim. O mülkünde güçlüdür, yaptığında da hikmet sahibidir. Ve tilkel emsalu. Kur'an'daki bu misalleri onu iyi anlasınlar diye insanlara açıklıyoruz. Ve mâ ya'giluhâ. Onları ancak derin alimler anlar. Onlar Yüce Allah'ın muradını anlayan alimlerdir. Halakallahu. Allah gökleri ve yeri boş yere değil hakla yarattı. İnne fî zâlike. Onların bu şekilde eşsiz ve sağlam yaratılmalarında Allah'ın varlığına ve birliğine inananlar için elbette bir alamet ve delil vardır. Ütlü mâ uhiye. Ey Muhammed, Rabbinin sana vahyettiği, vahyettiği bu yüce Kur'an'ı oku. Onu okuyarak ve tekrar ederek Allah'a yaklaş. Çünkü güzel ahlak ve güzel terbiye Kur'an'dadır. Ve akimis salate. Namazı rükünleri, şartları ve adabıyla kılmaya devam et. Çünkü namaz dinin direğidir. İnne salate. Şartlarına ve adabına göre tam bir huşu içinde ve hükümlerine uyularak kılınan namaz var ya, işte kişi o namazı gerektiği gibi huşu içinde Rabbinin yüceliğini hatırlayarak, okuduğunu düşünerek kılarsa, böyle bir namaz ne yapar? Onu her türlü kötü ve hoş olmayan işlerden alıkoyar. Ve le zikrullahi ekber. Allah'ı anmak elbette dünyada her şeyden büyüktür. Allah'ı anman, onun yüceliğini hatırlaman, namazında, alışverişlerinde ve hayatındaki bütün işlerinde onu düşünmen ve bütün işlerinde onu unutmamandır. Allah'ı anmak demek bu demektir. Vallahu ya'lemu. Kuşkusuz Allah yaptığınız bütün işleri bilir ve size onların en güzel karşılığını verir. İbnül Aliye şöyle diyor. Namazda üç haslet vardır. Bunlar ihlas, Allah korkusu ve Allah'ı anmaktır. İhlas kişiye iyiliği emreder. Korku kötülükten alıkor. Allah'ı anma yani Kur'an okumaksa ona hem iyiliği emreder hem kötülükten alıkor. Herhangi bir namaz ki onda bu hasletlerden bir şey bulunmazsa o namaz değildir. Yine kırk beşinci ayet-i kerime ile alakalı namazın her türlü kötülükten alıkoyduğunu ifade eden bu ayet, rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme denildi ki bu ayet hakkında falanca kişi namaz, gece namaz kılıyor, sabah olunca hırsızlık yapıyor.
Bu nasıl oluyor diye sordular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazı onun böyle yapmasına engel olacak dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bununla şunu kastetmişti. Namaz mükemmel bir şekilde kılındığında, her namaz değil yani mükemmel bir şekilde kılınan namaz sahibini kötülükten alıkoyar. Onu Allah'tan uzaklaştırmaz, bilakis daha da yaklaştırır. Yani onun bu hareketi namazındaki eksiklikten dolayıdır. Yoksa ki tam bir şekilde ifade ettiğimiz üç hasletin içinde bulunduğu bir namaz ne yapar? Kişiyi her türlü aklın ve e, dinin hoş görmediği her türlü fenalıktan kişiyi alıkoyar. Evet, sabıkîn azabımızdan kurtulanlar demektir. Evhen kelimesi geçti. Evhenel büyut. Evhen en zayıf manasında. Vehnün zayıflık demektir. Cansızlık, kuvvetsizlik, güçsüzlük anlamında. Küllen ehazna bizembih. Onlardan her birini günahları sebebiyle yakaladık. Küllen mefuldür, tümleştir. Ehazna fiildir. Meful fiilden öne geçmiştir, önüne alınmıştır fiilinin. Ki bu da önemine binaendir. Yani mefulün önemine dikkat çekmek içindir. Ve bu cümle, bu ilk cümle sonraki cümlelerle genişçe anlatılmıştır. Fa'ya fa'yı tefsiliye diyebiliriz. Yani açıklama cümlelerinin başında gelen F. Meselüllezîne tehazû mînâ dûnillâhi ila ahir beytene kadar bu cümle Allah'tan başka dost edinenlerin durumu kendisine bir yuva yapan örümceğin durumuna benzer. Bu ayette teşbihi temsili vardır. Yani bir benzetme durumu söz konusudur. Ve teşbihi, yani teşbihin temsili kısmındandır. Ne demektir? Yani veç-i şebeh birkaç şeyden alındığı zaman buna teşbihi temsili diyoruz. Allahü Teala putlara tapma hususunda kafirleri hafif bir rüzgarla veya üfürmeyle yıkılacak kadar zayıf bir ev yapma hususunda örümceğe benzetmiştir. İrab yönüyle bakacak olursak vav atıf, garun matuf. Bir önceki cümle sayfadaki otuz sekizinci ayetteki aden matufun aleyhtir. Yani başına ehlekna geçer. Garun atıf dolayısıyla mensuptur. Lam'dan burada gizli bir yemin olduğunu anlıyoruz. Yeminin cevabının başına gelen lam'dır. Kat cae fiil mazimiz. Musa fail, hüm mef'ulü bih, bil beyinat mef'ulü bih gayri sarih.
Kebura'nın istifale geçmiş hali istekbera, çoğulu istekberu, fiil mazi, cem müzekker gayip kalıbı, vav fail. Küllen, külle vahidindir. Muzafülneyh olan vahid hasfedilmiş. Onlardan her biri manasında. Ve hasfedilen muzafülneyh'ten ıvaz olarak, yani onun yerine, ondan bedel olarak tenvin getirilmiştir. Buradaki tenvin tenvini ıvazdır diyoruz. Hazna fiil fail, bizembih mef'ulü bih gayri sarih. B sebep, sebebiye ifade ediyor. Günahları sebebiyle onları yakaladık manası vermiştik. Minhum onlardan vardır. Kim vardır? Men o kişi, kimse ki kişi ki erselna gönderdik aleyhi üzerine hasiben rüzgar, taş savuran rüzgar demiştik. Ee, dolayısıyla minhum nedir? Zarf-ı müstakar mukaddem haber, men muahhar müptedadır. Dolayısıyla men ismi mevsuldür. Lafzen sükun üzere mebnidir. Mahallen müpteda olduğu için merfudur. Erselna sıla cümlesi. Hepsi aynı şekilde haber, öne geçmiş haber. Her zaman zaten cümlenin başında gelen harfi cerle mecrur öne geçmiş haberdir. Sonrasındaki isim onun müptedası olur. İttehaze'yi görüyoruz. Ehaze'nin iftale geçmiş hali. İtehaze, hemze t'ye çevrilip T T'ye idgam edilmiş. İttehaze olmuş. Mesel müpteda, kemeseli zarf-ı müstekar haber, kefin müteallakı masuf kainun. Evhen ve hinden ismi teftil kalıbı, ensar kalıbı. İnnenin ismi evhene, haberi lebeytü beyt kelimesi. Dea yed'u, çoğulu yed'une olarak gelmiş. Sarf yönüyle nakıs bir fiil. Nahiv yönüyle tam bir fiil. Ütlü, tilavet kelimesinin emri hazırı, tela yetlü tilavet, emri hazır ütlü olarak gelmiş. Tahtında ente fail, mahallen merfu, lafzen fetha üzere mebni ve istitarı vacip, yani açık olarak gelmez, daima gizli olarak gelir. Biz ütlü dendiği zaman burada bir ente, sen manası olduğunu ne yaparız? Anlarız. Neyi oku? Ma uhiye, vahyedileni. Ma nedir? İsmi e, mevsuldür ve mef'ulü bih olduğu için mensuptur. Mahallen bulunduğu mahal konum itibariyle mensuptur. Lafzen sükun üzere mebnidir. Vahiy kelimesinin ifale geçmiş hali evha yuhi ihaen. Evha mazimizin meçhulü uhiye olarak gelmiş. Tahtında huve naibu fail, ileyke mef'ulü bih gayri sarih, minel kitap yine mef'ulü bih gayri sarih.
Ya da uhiyenin naibi faili olan eneden halde yapabiliriz. İkisi de mümkün. Egim, egame, yugimu, igameten, emri hazır egim. Yani gamenin ifale aktarılmış halinin emri hazır formu. Geçiş halinde mecburen mim esrelenmiş. Çünkü mim sakin, elif lamın elifi de sakin, iki sakin okunamayacağı için kaidemiz nedir? İki sakin bir araya geldiği zaman birincisi ne yapar? Esre ile harekelenir. Es-salatiye. Normalde fiiller esre kabul etmezler asla. Esre, cer ismin alametidir. Asla fiiller esre, cer kabul etmez. Ama bu arizi bir kesre olduğu için e, bu esrelerde bir sıkıntı yok. Es-salate onun neydir? Mef'ulü bihi. İnenin ismi salate, tenha haberi, nehiye yenha, muha, e, emri yani fiil muzarinin müfret müennes gaybesi tenha olarak gelmiş. Nehi kelimesinden geliyor. Anil fahşa, tenhanın mef'ul bih gayri sarihi. Fahşa sıfatı müşebbehe. Münker yine enkerden ismi mef'ul veya isim diyebiliriz. Lam, lamül tekit, lamül iptidaiye, iptidanın başında tekit için gelen lam. Zikru müpteda, ekber haber. Allahu müpteda, ya'lemu cümlesi haber. Ya'lemu fiil tahtında huve fail, ma mef'ulü bih, mahallen mensup. Tesnavun sıla cümlesi. İrab'tan mahalli yok. Sana yesnavunun muzari muhatap çoğulu. Vav fail, nun irab. Sanayi kelimesini kullanıyoruz. Türkçe'de sanayi veya sanat şeklinde kullanıyoruz. Sanat olarak Türkçemize geçmiş. Evet, sayfamız bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde yirminci cüzü bitirmiş olduk. Öncelikle yirmi dokuzuncu cüzden başlamıştım. Geriye doğru giderek. O şekilde yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz ve yirmi dokuzuncu cüzler bitmişti. Sonrasında gelen talepler üzerine on birden devam ettim. on birden on ikiden devam ederek yirmiye kadar gelmiş olduk. Yani on cüz bitmiş oldu. Neresi kaldı? bir ile on arası kaldı. Ve yirmi bir ile yirmi altı arası kalmış oldu. Muhtemelen yirmi birden devam edeceğim. Varsa ilaveleriniz, bu çalışmalara dair talepleriniz, eleştirileriniz, yorumlarınız varsa bekliyorum. Bu şekilde katkı sunabilirsiniz. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.